Anne, bana bu kamerayı aldığın için sana çok teşekkür ediyorum. En sevdiğim kamera. Uhu.
Anne, bu ne?
<laughs> Ezik, benimki döver. Hasan. Hasan su getir lan. Oğlum su getir.
Ya abi ya.
Oğlum yürü git, su getir.
Tamam tamam. Abi, telefon versene, biraz oyun oynayacağım.
Efendim. İşim var Hasan, sonra.
Ya şimdi hadi ya. Çok canım sıkıldı.
Hasan işim var.
Hadi ya.
İşim var, git ya.
Anne, abim bana vuruyor.
Ne yapıyorsun lan? Psikopat manyak.
Bir dakika oynayacağım.
İşim var işim ya.
Abi. <laughs>